Nebulous io. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Nebulous io oynayacağız. Kemirdiler beni. Alalım. Kaçalım. Yapalım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Bana atmayın o zehir, hayatım kararır. Şimdi ben biraz büyüyeyim. Öbür videom gibi geberdim, büyümeye çalışıyorum. Ben şimdi büyüyeyim. İsmimi de görecek. Yani geberdim her zaman gibi. Büyüdüm arkadaşlar ama tehlikeli bir yerdeyim. Ron yapalım. Kazakistan'ı yiyeceğim. Bunu da yiyeceğim lan. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Başka hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi kapatacağım. Beni kemirdiler nedense. O kadar da günahsız bir adamdım. 1,5 dakika olmasını bekliyorum. Ya da ben elimde kapatayım. Bay bay.